Esra Şaş, Ferhat Şaş yirmi yedi, yirmi dokuz Fer
Kolay gelsin. Nazan Seven. Nasılsınız bu arada? İyisiniz?
Devam et abi. Sen devam et. Yavaş yavaş.
Hadi Enver öne, öne al. Arabayla gelin. Arkadaşlar. Çocuklardan dikkat gelin. Yürü yürü Poyraz git.
Ayrıca teşekkür ediyoruz. Şimdi
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutluyoruz. Cumhuriyetimizi gelecek kuşaklara aktarmak zorundayız. Cumhuriyetimizi nasıl kazandığımızı, nasıl mücadeleyle yüz yılı devirdiğimizi genç kuşaklara aktarmak zorundayız. Böyle bir faaliyet için başta Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Onun da bisikletlerde katkısı oldu. Sağ olsun, var olsun. Değerli çalışma arkadaşlarıma hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Milli Eğitim'den ilçe gençlik spora, köylere hizmet götürme birliğine kadar.
Atatürk'ün de dediği gibi sağlam kafa sağlam vücutta olur. O yüzden spor yapmak, sporu geliştirmek önemli bir şeydir. Tabii ki yerel yöneticilerin de spor yapanlara ve spor alanlarına destek vermesi gerekir. Elimden geldiği, dilimin döndüğü kadarıyla hem şahsım hem belediyemiz tüm branşlarda olduğu gibi bisiklet sevenler ve bisiklet sürenlerle hep beraberdir.
Bir tane daha çekin efendim siz.
on bir. on bir.
İlk numara elli.
Gel bakalım. Bir tane daha var.
Gel, gel, gel.
Annen alsın olmazsa.
Evet, bir de el sallayalım. Hep beraber.